Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Windows on bir kurulumunu gerçekleştireceğiz. Linkleri aşağıya bırakıyorum zaten. Yani, e, Windows on birin linkini bırakacağım. E, şimdi sanal makineye kuracağız arkadaşlar Windows on biri. E, ilk öncelikle sanal makinemizi açalım. Sanal makinemizi açtığımızda VirtualBox'a kuracağım ben. Siz eğer biliyorsanız nasıl kurabileceğinizi başka sanal makineleri de kurabilirsiniz. VMware falan var. Ee, buradan yeni diyoruz. Yeni dediğimizin ismine Windows on bir yazalım. Ya, ad sallayabilirsiniz. Ben adı değiştirdim. Buradan seçenek olarak Windows onu işaretliyoruz. Çünkü artık e, yeni bir sürüm olduğundan dolayı Windows on bir, e, yani bu da eski bir sürüm olduğundan dolayı güncellenmemiş, güncelleyememişler daha. O yüzden Windows on seçeceğiz. Bellek boyutunu kafanıza göre seçin. Ben sekiz gigabayt vereceğim. Yani sekiz gigabayt değil de yedi buçuk falan oldu. Sabit disk diyor elli gigabayt. Buradan direkt ileri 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 diye bastım üç kere. Siz de bastın, hiç sıkıntı çıkmaz. Buradan yeni sabit disk dosyası için yeri, e, element'e buraya koyacağım. Buraya bir hemen klasör oluşturalım. Dosyanın adından ben kopyalayayım hemen. Adı boş boşuna yazasım gelmedi. Buraya gördüğünüz gibi hard diski hemen oluşturdum. elli gigabayt yeterli olacaktır herhalde. seksen yapalım içme sinmeden. Tamam, okey. Şimdi ayarlara gidiyoruz. Direkt başlatmayın. Ayarlarda sisteme giriyoruz. Hepsine tıklıyorum çünkü unuttuğum olabilir mi diye bakıyorum. Anakartta iş işte RAM sekiz bin gözüküyor. sekiz gigabayt. Bu tamam. Bunlara gerek yok. İşlemciyi on iki çekirdek var. Ben altı çekirdeğini kullandıracağım. Açıklamıştım zaten daha önceden de macOS'ta. Ee, ekranı yüz yirmi sekiz olarak geçiyorum. Depolama hemen buraya diske. Sanal disk dosyasını seçiyorum. Seçtim gördüğünüz gibi. Şimdi burada başka var mı? Eğer eklentisini kurduysanız U S B extension paketinin, e, burada direkt zaten U S B denetleyicisi şey gözükecek. Diğer türlü kapalı gözükecek. Bu şekilde falan gözükecek. Bu ne uyarısı verdi?
Tamam. Zaten kurmadıysanız yukarıda kartlardan şu an çıktı. Kurulumun nasıl gerçekleştiğini oradan e, görebilirsiniz, bakabilirsiniz. Şimdi burada bütün ayarlara baktık herhalde. Buradan artık tamam diyoruz. Başlat diyebilirim. Başlat dedim. Ee, işte hangi diskten başlatayım diyor. Daha deminki I S O dosyasını seçtim. Windows on birin I S O dosyası bu. Bunu tam ekran yapayım isterseniz. Windows on birin logosu artık bu şekilde. F bir kipiyle mi geçiyorduk? Aynen. Burada da hangi kiple geçeceğinizi şu kısımda görebilirsiniz bakın. Buraya F bir F basarsanız tam ekran alır. F bir F'e bir daha basarsanız kapar. Ama normalde Shift ile galiba. Shift miydi? Bir tuşlaydı. Hangi tuş olduğunu hatırlamıyorum da. Varsayılana dikkat edin, ben bir şey bastım. Tamam, geçti. Şimdi burada F bire bastım. Şimdi yükle dedim. Bu normal Windows on şeyi yükler gibi, format atar gibi e, kurulumunu yapacağız. İşte Windows etkinleştirmemizi istiyor ama ürün anahtarı yok zaten. Buradan Home mu Pro mu diyor. Home kuralım. X altmış dört dediği altmış dört bit. Bunu sonraki diyoruz, özel diyoruz, yeni diyoruz. İşte isterseniz ikiye de bölebilirsiniz de, yani sanal disk, sanal kuruyoruz. Yani ikiye bölmenizi tavsiye etmem şu an. Zaten az depolama alanınız olacak. Buradan sonraki diyoruz. Burada yüklenmesini bekleyeceğiz. Ben saati açıyorum. Arkaya müzik koyarım büyük ihtimal. Kaç dakikada yüklendiğini siz de görürsünüz.
Five minutes later.
Tekrardan geri geldik. En son Windows on biri yüklemeye koymuştuk. Birkaç sene geçti aradan. Ee, evet. Bize bölgeyi sordu. Türkiye doğru dedim. Türkçe Q klavye evet dedim. İkinci bir klavye düzeni istiyor musun diyor. Hayır diyeceğim. Ama bayağı uzun sürdü gibime geldi. Çünkü ben Windows on format daha önce attım. Normal bilgisayara attım. Ondan da olabilir gerçi de. O üç dört dakikada kurdu. Bu üç dört dakika değil, bu on yirmi dakika falan anca. Bilgisayarı adlandırın dedi. Ha, Teknoyun diyelim. Tamam, ileri dedim. Oho. Neyse F yapayım bir. Reset attı. Bu durumdayken bu arada hiçbir şekilde bir şeye basmayın. Basarsanız, e, o daha deminki I S O dosyasından bir daha kurulum yapmak için girecek. Aklınızda bulunsun. Evet, açılırsa inşallah.
Çok bekletti ya. Büyük ihtimal Insider sürümü olduğundan dolayı. Bu arada Windows on bir şu an resmi olarak yayınlandı. Beta sürümü galiba. Yani o, o anlamda diyebilirim. Insider beta oluyor. Ama şu an, e, yani biraz stabil mi onu bilmiyorum. Stabil değil diye biliyorum. Ama oyun videolarını falan izledim Windows on bir, e, işletim sistemindeyken. Windows ona kıyaslama yapmışlar. Bir on F P S, on bir F P S falan artış var arkadaşlar. Ama Insider, e, sürümünde, yani beta'da, e, birkaç hata olabilir. Hata çok olabilir. Bilmiyorum. Ben yüklemenizi önermem. Windows on bir şu an iyi bir sürüm yani. Unutmaya gerek yok. Çok bekletti ya. Sonunda geldi. İlla gireceğiz. Siz burayı blurlu görüyorsunuz büyük ihtimal. Çok güzel parolayı da mı hatırlamıyorum? Üçüncü de artık yani. Pin oluşturmak istemiyorum. Geçemiyor muyuz bu olayı ya? Al işte. bir, iki, üç, dört koyacağız. Ee, arkadaşlar ona da şey koymuş. Neyse tamam, pine ben aklımda bir şey var. Onu koydum. Çok salakça olmuş ama yani. Windows onda mesela çevrim dışı hesap diyordun direkt. Direkt başlıyordu. Pin'e de direkt enterlıyordun. Pin direkt yazmıyordu. Gizlilik ayarlarını seçin diyor. Ben bunların hepsini iptal edeceğim.
Kabul ediyorum. Deneyimizi özelleştirelim. Oyun olacak bir kere. Ödev okey galiba. Tamam, ödev de oldu hadi. Eğlence. Hadi kabul ettik. OneDrive dosyaları yanınca bu cihazda depolamak istiyorum. OneDrive olayı bu arada bana kalırsa saçma. Hayır, teşekkürler, istemiyorum. Yalnız fark ettiyseniz bize bir türlü yani bir türlü şey yapamıyoruz. Masa üstüne gelemiyoruz. İlla bir şey satası var yani Microsoft'un. Niye ben de anlamadım şahsen. Neyse, burada gene saati açayım size.
Evet arkadaşlar, Windows başarıyla yüklendi. Gördüğünüz gibi. İlk öncelikle bir e, o burada değişmiş. Ben e, başka bir sürüm değişmiş ama ara sıra şey oluyor galiba. He tamam. Buna bastığın zaman daha deminkine gidiyor. Neyse, görüntü ayarları diyelim. Görüntü ayarlarımızı ben bin iki yüz yirmi diye konuşamıyorum. bin iki yüz seksene bin yirmi dört kullanıyorum arkadaşlar. F bir F menüsünden de geçelim. Ee, evet geçtik şu an. Hatta Bluetooth'u falan da ayarlayabilirim de neyse, gerek yok ona. İşte burada kablolu ekran falan diyor. Ayarlar, e, şimdi Windows on birin bir yeniliklerine bakalım isterseniz. Ayarlar değişmiş. Şu, şu saatle artık şurası birleşik olmuş. Bakın burada birleşik değil. Ve bir de bu gece olmuş galiba. Gece böyle oluyor. Gece dediğim gece simgesi. Aa, artık böyle açılmıyor. Görüntü sürücüsü istiyor. Gizlilik ayarlarından bahsetmiş. Takvim artık böyle geliyor. Güzel olmuş. Şuna bastığınızda da masa üstüne atıyor büyük ihtimal. Buna bastığınca ne oluyor? Ha, Windows Tab yaptığınız zaman arkadaşlar bu şekilde açılıyor. Onu bilmeyen arkadaşlar varsa artık böyle bir menü koymuşlar. Direkt oraya basıp da girebiliyorsunuz. Widgetler geldi biliyorsunuz Windows on bir ile birlikte. Windows, bir bakalım hemen widgetlere. Böyle atabiliyor muyuz bunu buraya? Ha, yok. Arama kısmı gelmiş. Widgetleri sabitleyebilsek güzel olabilirmiş. Keçiören Ankara'da değilim bu arada. Konumu kapayınca tabi öyle oluyor. Burada işte Spotify'a basacağım mesela, indirmeye başlayacak. Haberiniz olsun yani. O, hepsi indirili şekilde gelmiyor. İşte şunları silebilirsiniz. Şunlar yüklü değil. Ama mesela takvim yüklü. Anlatabiliyor muyum? Takvime hoş geldin filan diyor. Kapat. Ayarlar. Bakalım ayarlarımızda ne değişiklik olmuş. Bakın şöyle bir olay var. Animasyon var fark ettiyseniz. Güzel olmuş o. Şurası niye böyle kaldı?
Bakın mesela orada hata var. Burada tablet şeklinde gözüküyoruz. İşte Wi-Fi gözüküyor. Ben kablolu bağlanıyorum zaten, bir şey gözükmüyor. Bakalım temalar varmış. Buna basınca ne oluyor? Yani şu mavili oluyor galiba. Olur gibi. Ama yani şey değil böyle. En azından Windows ondaki o kötü resimden kurtulmuş olduk. Yani bana kalırsa kötüydü. Oyun modu falan gelmiş. Oyun moduna girince ne oluyor? Oyun moduyla işte daha stabil oluyor anlaşılan. Grafik. Aygıt yöneticisine bir girelim. Yani eskiden şurada olurdu Windows tuşu. Artık oraya alışmıştım. Direkt oraya sağ tıklıyordum. Buna sağ tıkladığınızda aygıt yöneticisini görebilirsiniz. Buna sağ tıklıyoruz. Denetim masası hala peki duruyor mu? Bakayım, merak ettim. Evet, duruyormuş. Bakayım. Burayı da yenilemişler. Böyle bir şeyler olmuş. Şöyle peki yana atsam. Şöyle atsam. Şöyle güzel olmuş bu arada. Intel işte desktop adaptör falan yüklenmiş de. Bunlar Intel değil. İşlemci acaba ne olarak tanıdı? Ben onu çok merak ettim. Ha, Ryzen beş. Benim normalde de işlemcim bu arkadaşlar da on iki çekirdek, burada altısı gözüküyor. altı tanesini aktardım çünkü. Görüntü bağdaştırıcısını yüklememesi normal. Ekran kartını algılamıyor bu arada. yüz yirmi sekiz megabaytlık bir, e, şeyimiz var. Hatta D X G F miydi? Hatırlamıyorum işte, onu yazarsanız da bulabilirsiniz.
Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İstatistiklere bakıyorum. Abone olmayan kesim yüzde seksen. Lütfen abone olun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.